La hadi la atıyorsan at, çekiyorsan çek, istasyon ettin ya.
Aa taş diyorum tamam. Tamam oğlum Allah Allah ya.
Oo böyle olmaz ama beyler lütfen ya.
E Şevkat böyle olmaz tabii. Esin'in evinde Halil İbrahim sofrası. Biz burada kuru çaya talim. Hayret bir şey.
Ee, yani kardeşim bir şeyler söyleseydik ortaya ortaya bir şeyler yaptırsaydık karnımız acıktı, çocuk haklı yani biraz.
La amma söylendiniz la. Tamam bak iyi tarafından bakın en azından erkek erkeğe eğleniyoruz şurada değil mi?
Şevo, bebişim. Belki ben erkek erkeğe takılmak istemiyorum baba. Belki ben gideceğim Karaköy'de manitacılık yapacağım. Bizim Valekena'nın tanıdıkları varmış orada.
Lan oğlum tamam ya. Tamam uzatmayın. Bak şu oyun bitsin var ya. Vallahi size gideceğim Haliç'te balık ekmek ısmarlayacağım. Hadi.
Balık ekmek mi? Ya balık ekmekten sonra yarım ekmek içi helva olsa tamam bu iş ha.
Ya tamam sen at da bakarız hadi at.
Nasıl yani? Yani senin her söylediğinin tersini mi yapıyor bu?
Aynen öyle yapıyor. İnatlaşıyor benimle.
Ama çok ayıp ediyor.
Olur mu öyle şey kızım? İnsan karşısındakini mutlu görürse kendisi de mutlu olur. Çocukça bir inat işte. Bu da geçer. Takma kafana.
Ah be, ne doğru söylediniz Cevdet Beyciğim. Biliyor musun Esin? Dünyanın en güzel şeyi karşısındaki insanı mutlu edebilmektir. Ama bir tek şartla önce kendini mutlu etmesini bileceksin.
Haklısınız Marika Hanım.
Size hak veriyorlarmış.
Hı.
Bu söyledikleriniz tam da onların yapmaya çalıştığı şeymiş. Başkalarını mutlu ederek mutluluğu yaymaya çalışıyorlarmış.
Çok güzel.
Yani tabii bu biraz onlar için büyük ölçekli bir şey ama özünde aynı.
Yavrucuğum çok güzel bir amaçları olduğunu lütfen onlara çevirir misin?
Hadi.
İsa diyor ki sizin fikriniz muhteşem bir fikirmiş.
Ben belki Şevkat'i buraya getirmenin bir yolunu bulabilirim.
E nasıl getireceksin ki?
Yanındakiler gelirse o da gelir belki. Selam sende. Sen onu buraya getirmenin bir yolunu bulursun.
Merak etme o iş bende.
Diğerlerini de ben halledeceğim.
Tamam.
Allah Allah.
Okey attın la.
Al tepe tepe kullan. Alo, Sanem Hanımcığım buyurun.
Selami neredesin? Ben sen buradasın diye buraya geldim ama yoksun.
Allah aşkına yemin et benim için mi geldiniz?
Aşk olsun. Neden inanmıyorsun? Ben sana niye yalan söyleyeyim ki? Hem ben yalan söylersem...
E, biliyorum, biliyorum sizi hıçkırık tutuyor.
<laughs> Bunu da mı biliyorsun?
E, evet tabii. Demek hakikaten benim için geldin ha. Tamam ben de geliyorum o zaman.
E, peki Şevkat izin verir mi?
Verir canım Allah Allah niye vermesin? Vermezse oturulur konuşulur. Hassasiyetimizin altı çizilir, olmadı Şevkat'in üstü çizilir yani. Sıkıntı yok.
E tamam bekliyorum o zaman.
Tamam ben geliyorum hadi görüşürüz hadi bay bay.
Ee, Şevocuğum kusura bakma canım hiç açıklayamayacağım. Kibar da davranamayacağım. Ben kaçıyorum. Dükkan da size emanet. Aha anahtarı buraya bırakıyorum. Kapatın la dükkanı. Çekil la çekil. Çekil lan.
La, la,
Şevkat bana da mesaj geldi, ben de gidiyorum canım.
la, la sen nereye?
Görüşürüz.
Hey be. Hey be.
Püh lan size.
Ne yaptın? Halledebildin mi?
Kazım'ı hallettim. Açık büfe masanın fotoğrafını gönderdim. Koşa koşa geliyor.
İyi. Ben de Selami'yi hallettim. O da geliyor.
İyi süper gel. Ben şimdi Üzeyir'i halledeceğim.
Tamam.
Boş ver la Üzeyir. Gel kardeş biz seninle şöyle karşılıklı pişpirik oynayak gel.
Kardeşim ben yıllarca bununla savaştım biliyor musun? Yıllarca arkadaşını, kardeşini satmamak üstüne savaştım. Kapı gibi buradayım, dikiliyorum lan.
Adamsın la.
Olay bu. Bir dakika ama hemen döneceğim kardeşim. Seni bırakmadım. Şu telefona bakıyorum. Affedersin. Efendim Esin.
Üzeyir ya burada hiç meyve kalmadı da sen tezgahta ne kadar meyve varsa hepsini toplayıp getirebilir misin?
Allah Allah. Nasıl yani? Hemen geliyorum. Evet.
Hani nasıl satmazdın?
Kardeşim kusura bakma. İş olduğu zaman akan sular durur. Ben seni sattım mı? Nasıl sattım? Satmadım. Tezgah sattım. Kusura bak.
Tamam yürü git sen de adam değilsin ya.
İskambil falan oynarsın ya.
Efendim Esin.
Şevkat ya sen de gelsene. İlla okey oynamak istiyorsan ben sana burada masa kurarım. Amaç beraber olmak.
Ha yok. Senin maksadın beraber olmak değil. Senin maksadın sırf istediğini alabilmek için bana böyle türlü türlü oyunlar oynamak.
Ya hayır öyle değil. Oyun falan oynamıyorum. Ben en başından beri hep beraber olalım istiyordum zaten. Sen insanların gelmesini engelledin.
Ya tamam sen gelenlerle mutlu mesut takıl. Ben havamda değilim, ben gelmiyorum. Hadi eyvallah.
Sen ister misin bir şey? Çok acı. Tamam dur ben de sana
Şesuvar! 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 Gel hele gel. Gel lan gel. Gel. Gel hoş geldin kardeş. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk abi.
Geç otur geç. Geç. Geç sana bir çay koyayım geç.
Millet nerede?
Onların Allah belasını versin Şesuvar. Onlar adam değil adam. Onlar adam olsa... Yavrum ey.
Vallahi inanmam.
Anlayacağınız o gün paçayı zor kurtardım sana bana amca.
Başına neler gelmiş Selami senin ya.
Bizde hikaye bitmez.
E anlatsana bir tane daha.
Anlatayım, ne anlatayım? Aa, bugün mahallede takılıyoruz. Semtteyiz çocuklarla.
Biliyor musun kendimi çok iyi hissediyorum. Uzun zamandır hiç böyle işe yarar bir şey yapmamıştım. İçim böyle kıpır kıpır.
<laughs> Gizem, mutluluk bulaşıcıdır. Enerjiler de öyle. Senin enerjin onlara, onların mutluluğu bize bulaştı.
Keşke hiç gitmeseler. Böyle hep birlikte gezsek.
Keşke. Çilek.
Muhtar. Hayırlı işler muhtar. Çok güzel laf.
İşte öyle. Patron kodese girdi. Taksi bana kaldı. Ha bu arada ne zaman istersen taksiye çıkabilirsin. Sana da ek kazanç olur ya.
Yani daha önce denedik, pek kazanamadık gerçi ama kısmettir bu işler. Ver bakalım, tam zamanında geldim.
Tabii ya. Dükkan senin.
Eyvallah. E o zaman hadi çayını iç de. Kalkak ben seni bırakayım, oradan da taksiye çıkayım. Geç, geç kardeşim.
Uf, hadi gel artık Şevkat ya.
Onlara bu inanca mı versek?
Senden iyi olmasın bir arkadaşa kefil oldum. O iflas etti. Ben de iflas ettim. Bütün emeklerim boşa gitti. Evim, arabam, iş yerim, hepsi, hepsi boşa gitti.
Sağlık olsun ya. Ben de normalde bu işi yapmıyorum. Yumurtacı dükkanı var benim Balat'ta, çarşıda. Bir dost kazığı yüzünden bu işi yapıyorum ya.
Sağlık olsun ne diyeyim, başka bir şey diyemiyorum. Lakin benim çocuk çok hasta ya. Tedavi masrafları da çok. Hani önceki halim olsa bir şekilde hallederdim ama şimdi... Kısmet, ne diyelim.
Kardeş sağ olasın. Her şey için teşekkür ederim.
Yok yok gerek yok tamam.
Ya sen al bir dinle. Al bu para sende kalsın. Sen beni yarım saat bir saat bekle. Kalmayın buralarda. Olur mu?
Ya tamam ayıp ettim ben beklerim ya para mühim değil.
Mühim olmaz olur mu? Kardeş senin de borcun var. İçeriden bir parayla çıkayım sen de görün. Ama yara bere içinde çıkarsam beni hastaneye götür olur mu?
Kardeş sen hayırdır birinden borç falan mı aldın ya da tahsilata falan mı geldin? Ne işin var burada?
Ya sen orasını karıştırma. Dediğimi yap yeter. Tamam.
Ya istiyorsan ben de seninle geleyim. Şimdi yalnız gitme buralara. Tekin bir yere benzemiyor ya. Ha burada beklemişim, ha sen de gelmişsin. Fark etmez zaten.
Yok yok kardeş. Öyle endişelenecek bir şey yok. Sen beni bekle yeter tamam.
Efendim Esin?
Şevkat neredesin? Bak herkes burada seni bekliyor. En başta da ben.
Ya ben taksiye çıktım Esin. Biliyorum borç harç var. Siz beni beklemeyin, eğlenmenize devam edin.
Yine mi o mesele ya? Unut artık, bırak şunu. Ben seni burada yanımda istiyorum.
Esin tamam. Ben seni arayacağım. Şimdi müşteri geldi. Tamam arayacağım ben seni hadi.
Şişt, unutma bak ha. Soran olursa düştü diyeceksin.
Tamam abi sen merak etme, o iş bende.
Hadi bakayım.
Hayırdır kardeş? Ne oldu bu adama?
Yamuldu işte. Hayırdır?
Ne oluyor içeride?
Dövüş kulübü burası. Ne bekliyordun?
Ha yok ben taksiciyim de benim bir müşteri var içeride. Bir ona bakıp çıkabilir miyim?
İyi, gir bakayım. Müsaade edin geçsin.
Geç bakalım.
Kolay gelsin. Bir ihbarda bulunacaktım. Yasa dışı bir dövüş organizasyonu düzenleniyor. Ve bahis oynatılıyor. Aynen öyle. Adres veriyorum. Bende kalsın. Çıkışta alırsın. Patron sen misin?
Buyur.
Nedir buranın olayı?
Sen kimsin ya?
Ben dövüşmeye geldim.
Oo güzel. Beş dakika ayakta kalabilirsen beş bin lira.
Kardeş ne yapıyorsun lan sen? Son şansımı diliyorum.
Beş dakika dayanabilirsem yapabilirim bunu. Bırak kardeşim, bırak.
Lan oğlum deli misin sen? İzbandut gibi herif seni yıkar burada la. Çoluğun çocuğun var. Manyak mısın? Yapılacak iş mi bu? Bırak.
Ne yapıyorsun?
Karışma. Karışmayın lan. Taktik vereceğim.
Taktik vereceğine kendin gelsene. Sana dört dakika avans. Ama son dakika leşini çıkarırım. Cesedini çıkar buradan.
Tamam lan.
Tamam. Hadi bakalım.
Kardeş sen ne yapıyorsun?
Tamam sen karışma. Senin çoluğun çocuğun var.
Ya yapma.
Sen şu anahtarı al. Git arabada bekle. Bana bir şey olursa hastaneye falan gitmem gerekirse sen götürürsün. Hadi.
Gel buraya.
Lan tamam bırak çocuğu. Biz halledeceğiz seninle işimizi.
İyi tamam.
Bizim zaten küçük bir hesabımız vardı bununla.
Hadi bakalım. İlk önce eğleneceğim seninle. Sonra öldüreceğim seni.
Eğlenek bakalım. Alma lan hayvan gibi.
<laughs> Bu kadar mı gücün? Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Yok. Bir bu kadar da yerin altında var.
Gel bak.
Daha devam et, devam et. Geberteceğim seni.
Kaç dakika kaldı lan?
Daha yeni başladık.
Vay anasını, zaman geçmiyor la.
Seninle yarım kalan hesabımızı çözelim.
Kaçın açıldı. Sakın kalkma. Parçalar bu adam seni be.
Kızı dinlesen iyi olur eleman. Yoksa seni çiğ çiğ yerim.
Ne yapsaydım Şevkat? Hı? Bıraksaydım da seni dövse miydi?
Esin, demirden korksam trene binmem.
Çok hoşuna gitti galiba. Gel bakalım.
Kartallar neden yüksek uçar bilir misin la?
Neden?
Avını avlayabilmek için lan. Anladın mı şimdi? Pes mi lan? Pes mi lan?
Ne kaldı hadi? Hadi! Pes mi?
En büyük Beşiktaş!
Koçum benim. Gördün mü lan? Gördün mü? Aslanım benim be. Kardeş, sana çok teşekkür ederim. Sen olmasan belki o adam beni öldürmüştü. Çaresizlik işte, her şeyi yaptırıyor.
Doğru diyorsun kardeş. Çaresizlik adam her şeyi yaptırır şu dünyada. Ama sen daha dikkatli olman gerekiyor. Yani senin başına bir şey gelirse ailene kim bakacak? Çoluğuna çocuğuna kim bakacak, değil mi? Bir daha böyle şeyler yapmıyorsun.
Bulaşmayacağım. Sana söz veriyorum.
Eyvallah. Hadi gidelim.
Sen neymişsin ya?
Estağfurullah.
Oo iri. Gördün mü bak? Daha daha kavuşmaz insan insana kavuşurmuş. Bana bak, bundan sonra hiçbir erkeğe yanında kadın varken terbiyesizlik yapmayacaksın, anladın mı beni? Şşş, sakin ya, sakin, sakin, sakin. Oğlum ışığı görünce alence zannettiniz galiba. Polis geldi la. Sakin. Buyurun. Alo Esin.
Şevkat neredesin ya? Çok merak ettim.
Ya yok. Eski bir tanıdığa rastladım da biraz kafaları dağıttık. Geliyorum, merak etme.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun sen burada?
Asıl sen ne yapıyorsun Şevkat?
Ne gibi?
Tutturdun bir hanım köylülük gidiyor. Yani uzaklaştıkça uzaklaşıyorsun benden.
Esin sonra konuşsak mı?
Neden? Sırf ben konuşmak istiyorum diye mi tersini söylüyorsun?
Ha yok, geç oldu, yatacağım da o açıdan.
Ben de çok geç olmadan konuşalım istiyorum işte. Şevkat, bizim ilişkimizde öyle senin söylediğin gibi hep benim istediğim olmuyor. Sen o taraftan baktığın için sana öyle geliyor. Ya benim seni mutlu etmek için yaptığım şeyleri görmüyor musun hiç? Ben seninle Beşiktaş antrenmanına geldim. Kaldı ki Beşiktaşlı bile değilim ama senin mutluluğunu görmek istedim. Ya ben bir tavuğa ancak resmini çizebilmek için bu kadar yaklaşabilirdim. Şimdi iç içe yaşıyorum hepsiyle. Ben senin sayende bu mahalleyi sevdim. Bu evi sevdim. Alıştım. Ben senin rüzgarına kapılmaktan çok mutlu oldum. Ama beni mutlu etmek için yaptığın birkaç şey seni bu kadar rahatsız ediyorsa kusura bakma. Yani ben onları isteyerek yapıyorsun sanıyordum. Bundan sonra seni hiçbir şey için zorlamam. Özür dilerim.
Esin sorun orada değilmiş. Ben çözdüm bunu. Ya ben ne yaptıysam senin için yaptım. Ve hepsine de değerdi. Ya biri bana deseydi ki sevgilinle yemek takımı bakmaya git. Saçmalama derim ya. Çünkü bunlar bana ters. Ama ben seninle gittim. Orada seni izledim. O tabak çanağın üzerinde seninle mutlu bir yuva kurma hayalini hissettim. Senin için önemliyse benim için de önemliydi. Yemişim hanım köylülüğünü ya. Ya şu hayatta bana kimse istemediğim bir şeyi yaptıramaz. Sen dahil.
Benim ayarımı bozan bunlar değil Esin. Sana olan borcum.
Ya Şevkat...
Dur, dur, dur. Ya biliyorum, bunu önemsemediğini biliyorum. Parayı istemediğini de biliyorum. Ama yani benim bilinçaltıma artık nasıl oturduysa bir türlü atamıyorum bundan, kurtulamıyorum yani. Ya bir an önce bu parayı ödeyip kurtulmak istiyorum Esin.
O ne ya? Ne oldu sana?
Ne? Ha? Yok ya, e, e, kapıya ben...
Çarptın.
Ha kapıya çarptım.
Demeyeceksin herhalde değil mi?
De... Yok.
Yani bu evrensel yalanı söylemeyeceksin inşallah. Ya kapıya çarptım diyen hiç kimse aslında kapıya çarpmamıştır Şevkat. Ne oldu?
Ya çok da yalan sayılmaz aslında. Kapı gibi bir herife çarptım.
Şevkat, bak şimdiye kadar hanım köylü değildin ama şu an hanım köylülük yapacaksın ve bana her şeyi teker teker anlatacaksın.
Ya hani sana yolda dedim ya gelirken bir tanıdığa rastladım, biraz kafaları dağıttık diye. Onun durumu da böyle, hatta ayıptır söylemesi o biraz daha beter durumda.
Kavga ettin.
Yok, kavga demeyek de müsabaka diyek.
Şevkat, şunu dolandırmadan doğru düzgün anlatır mısın lütfen?
E tamam sen bir çay demle de o zaman. Ben de bir üstümü değiştireyim geleyim.
İyi tamam.
Tamammış. Efendim?
Şevkat Yerimdar siz misiniz?
Evet benim.
Ben komiser Engin Kara. Dünkü ihbarınız bize büyük bir şebekeyi yakalama imkanı sağladı. Bir süredir peşlerindeydik.
İyi sevindim.
Bunun karşılığı olarak bir ödül söz konusu. beş bin lira. Emniyete uğrayabilirseniz detayları aktaralım. İmzalamanız gereken bir tutanak da var.
E yalnız komiserim ben para için yapmadım yani bu işi.
Sizin sayenizde büyük bir örgütü yakaladık. Bunun belirlenmiş bir karşılığı var. Reddetmeden önce tekrar bir düşünün.
Vallahi benim paraya ihtiyacım yok. Ama e, olan birini tanıyorum. Tamam, tamam, tamam. E, ben e, gelip alacağım onu. Tamam.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Hadi hayırlı vazifeler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Aferin sana. Günaydın Miço.
Günaydın usta. O Fight Club olaylarına giriyorsun. Bize hiç haber vermiyorsun usta. Biz de birini bulurduk dişimize göre kapışırdık yani.
Bakıyorum da yine sabah sabah espri orantısı zeka kullanıyor. Ha Mişo? Oğlum keyfimizden girmedik herhalde. Psikopat değiliz değil mi?
Yalnız usta bayağı hatırası kalmış bu olayın sende. İz bırakan bir hatıra yaşamışsın ha. <laughs> Anladın mı? Yani iz. <laughs>
Ha, sabah sabah. Ben de seni de bırakacağım şimdi bir kalıcı hatıra. Zevzek. Koş bana bir çakıp gel. Dur dur tamam ya da neyse vazgeçtim ya. Her bölüm çay aldırıyorum böyle bitiyor sahne. Takıl kafana göre. Doğaçlama takıl.
Oğlum sen kafanı fazla mı sert vurdun lan? Ha? Hastaneye falan gidelim mi? Elin geçsin aslında. İş yap, çalış. Kalemlerim nerede benim ya? Yok oğlum yok. Nerede kalemler ya?
Yok kardeş, bu parayı alamam ben. Sağ ol var ol ama bu senin hakkın.
Hayır. Bu senin çocuğunun hakkı. Bu parayla hastane masraflarını karşılayacaksın.
Ya zaten hayatımı kurtardın. Az kalsın aptallığım yüzünden canımdan oluyordum. Şimdi bir de bu para.
Tamam, al dediysem al. Benden çok senin ihtiyacın var, ikimiz de biliyoruz işte.
Ya ama...
Aması maması yok kardeş. Yani senin çocuğunun sağlığı söz konusu burada.
Bugün benim için mucize oldu. Sayende hayata bir umutla bakıyorum artık. Her şeye yeniden başlayacağım. Çocuğum da sağlığına kavuşursa daha ne isterim. Allah senden razı olsun.
Sağ ol kardeş, senden de. Ama bak söz verdin. Bir daha böyle abuk sabuk işlere bulaşmayacaksın. Başın sıkışırsa gel beni bul. Elimden geleni yaparım.
Tamam, kardeşimsin. Gel sana bir sarılayım.
Ha dur. Şunu da ufaklığa ver.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şevo, neredesin bebişim? Sabahtan beri seni arıyorum. Bana bak, sana bir şey danışacağım.
Ya birkaç iş vardı, onlarla uğraşıyordum.
Ne lan böyle bu gizli gizli görüşmeler falan filan? Kim o herif? Bana bak, alacaktım ola yoksa.
Ha alacaklı. Ama hayattan.
Başladı gene. Gene başladı. Gene başladım bilmece gibi konuşmalara. Bu aralar Niko'yla çok takıldım diye düşünüyorum. Şahsen ben. Bana bak kardeşim, Niko'yla fazla görüşme. Zehirliyor adamı, zehirliyor.
Lan Selo tamam ya. Zevzeklik yapmaya mı geldin oğlum? Merak ediyorsan dinle anlatayım ya.
Anlat.
Usta çıkayım mı?
Yok yok gerek yok. Zaten Selo bir saat içinde bütün mahalleye yayar onu.
Ayıp lan. Cuma mıyım oğlum ben?
Tamam. Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.